Siirt başta olmak üzere Güneydoğu Anadolu bölgesinde koronavirüs sayılarında görülen pozitif vaka sayıları değerlendirilmeye devam ediyor. Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Vefik Arıca, bu olumlu tablonun oluşmasının altında yatan nedenlerin başında Güneydoğu Anadolu bölgesine özgü olumlu bir mutasyondan söz etmenin mümkün olabileceğini söyledi. Son açıklanan verilerde üç şehirde İstanbul, Ankara ve İzmir'de vaka sayılarında artış görülmesine karşın bölgemizde vaka sayılarında düşme eğiliminin devam ettiğini belirtti. Dün akşam kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önemli açıklamalarda bulunduğunu belirten Profesör Doktor Arıca şunları söyledi.
Dün kabine sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan güzel açıklamalarda bulundu. Tabii biz bilim camiasına ilgilendiren üç tane madde vardı. Biri, dünyada ilk beşteyiz aşı vurulma oranında. Ben bir sonrakini de ekleyeyim, Avrupa'da da üçüncü sıradayız. Birinci madde buydu. İkinci madde, önümüzdeki aylarda yerli ve milli aşımız geliyor. Zaten iki gün önce de bunun açıklamasını yapmıştı. Sağlık Enstitüleri Başkanlığı'nı kuruyorum diye. Bu aslında Türkiye için bir milat olacak. Niye? Biz sadece koronavirüs aşısı değil, diğer yerli ve milli aşıları ve ilaçları üretebilecek ülke konumuna geleceğiz. İkinci e, müjdesi buydu. Üçüncü müjdesi ise aslında bu müjde de sayılmaz. Biz şu an mevcut güncel durumu koruyacağız ve haritayı da koruyacağız, renkleri de. Önümüzdeki sürece bakacağız. Eğer e, renk değişimleri olur ise kısıtlamalar gelebilir, yeni kısıtlamalar, veya eğer mavi renge bürünme olursa bunun müjdesini de verdi, rahatlamalar olabilir diye tamamen bizim uyabileceğimiz, uyacağımız tedbirlere bağlı. Bu dört tedbir ne? Bir, maske, iki, hijyen, fiziksel mesafe ve aşı sıramız geldiği zaman mutlaka aşımızı olmak zorundayız. Bu dört e, kurala biz uyar isek aslında Türkiye masmavi bir renge e, bürünecek. Tabii bu tabloya baktığımız zaman İstanbul yüz onlu rakamlardan yüz on, yüz bin vakada yüz ondan yüz yetmiş sekize, Ankara altmış sekize, İzmir'e yüz binde yetmiş sekiz vakaya ulaşarak aslında bir kademe daha ön plana çıktı. Vaka sayıları üç büyük ilde artıyor. Birkaç ilde ise vaka sayıları tırmanışta. Bir, Samsun şu an dört yüz elli sekizde, Samsun, Sinop, Giresun, Balıkesir ve bizim komşumuz olan Kilis ilinde vaka sayıları tırmanışta. Vaka sayılarının neredeyse sıfıra indiği ilimizde, Siirt'te daha önceden yüz binde yirmi iken şu an yüz binde ikiye ulaşmış durumda. Bu tabii hem Türkiye'de bir ilk hem dünyaya örnek olabilecek bir il konumuna geldik. Tabii bunun yanında Siirt, Şırnak, Hakkari, Batman gibi e, illerin başarısı ön planda çarpıcı düzeyde oluyor. Tabii bizler bu başarıyı Siirt halkı olarak nasıl yakaladık? Aslında dünyaya ya da Türkiye'ye örnek olabilecek bir e, konumdayız. Bir, e, bir kere Sağlık Bakanlığı mutasyon, İngiltere mutasyonu olan yetmiş altı ili açıkladı. Bunların içinde beş il mutasyon yaşanmadı. Şu an olarak bilinen Siirt ilinde mutasyon bilinen kanıtlı yok. Bu tabii bir etki olabilir. Diğer ikinci etki tabii burada temiz havanın varlığı. İkinci etki olabilir. Üçüncü etki tabii il hıfzıssıhha, özellikle il pandemi kurulları, Sayın Valimizin ve bünyesindeki kişilerin e, dirayetiyle ve bizim halkımızın da buna uyumuyla, yüksek uyumuyla bu başarıya gelmiş durumdayız. Ama bu başarı bizi rehavete kapılmaması gerekiyor. Rehavete kapılmayalım lütfen. Buradan en azından halkımıza duyuralım. Çünkü rehavete kapıldığımız anda ailemizden bir kişinin olması tüm ailenin ev içi bulaşın artacağını gösterebilir. Önümüzdeki hafta bizim için çok önemli, özellikle bölge için. Çünkü ev içi bulaş bir kişi elli kişiye bile bulaştırabilir. Bu o yüzden o yüz bin vakadaki sayı artabilir. Biz kurallara uyduğumuz müddetçe bu artış olmayacaktır. Tabii diğer önemli konu ise Güneydoğu ve Anadolu'da niye son haftalarda iyice azalışa, Siirt ilinde neredeyse sıfıra gelmiş durumdayız. Tabii Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'na ait özel güncel bir mutasyon olabilir. Bunun kanıtı yok ama biz bu bulaşıcılığı azaltan iyi yönde bir mutasyon yaşayabiliriz özellikle bu bölgede. Bunun tabii araştırılması gerekiyor, kanıtlanması gerekiyor. Bu bizim bölge için özel bir mutasyon olabilir.